senCard Tek Pota'da Pota 2'de günün son maçı da az önce tamamlandı ve sahadan gülerek ayrılan taraf Bupa Acıbadem oldu. Takım temsilcisi Kaan Kıy yanımda, hoş geldiniz. Nasıldı maç?
Maç güzeldi öncelikle. Biraz şut sokmayı denedik. Geçen maça göre daha iyi olmak için. Bu gayet iyi oldu bizim için. Hani devam ettik. Hani daha bir sonraki maçta daha iyi oynayacağımızı düşünüyorum. O şekilde.
Peki rakip nasıldı? Sizin stratejilerinizi zorladı mı? Nasıl gitti oyun Bupa adına?
Ya şimdi kötü bir şey söylemek istemem ama çok zorlamadı aslında. Yani mütevazi olmak isterim tabii ki de. Ama zorlamadı diyebilirim, öyle söyleyeyim.
Peki Kaan oyuncu olarak neler kattı bugün Bupa'ya?
Bir tane sayım var. Asistlerim iyiydi arkadaşlar. Teşekkür ederim onlara buradan. Çok sağ olsunlar. Ama bir sayım var. Onun dışında mutluyum. Kazandığım için çok mutluyum bu arada.
Günü aslında gülerek kapatan bir takım oldu. Peki seyircilere söylemek istediğiniz bir şey var mı sizi izleyenlere?
Hepsi gelsinler. Hepsi güzel maçlar çıkaracaklar. Yani biz de çıkaracağız. Onlar da güzel maçlar izleyecekler bizim için. İyi olacak yani. <laughs>
Buradaki ambiyans hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz onlara?
Çok güzel. Ben salon basketbolunu çok seviyorum. Basketbol çok güzel bir spor bu arada. O yüzden onlar da keyifli bir şekilde izleyeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkürler, başarılar diliyorum önümüzdeki maçlar için.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. İyi günler. Sağ olun.
senCard Tek Pota, Pota 1'deki günün son maçıyla sizlerle olmaya devam ediyor. Birazdan yeniden karşınızda olacağız.